Merhaba arkadaşlar, ÖSYM Sorar serisiyle güzel bir trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuza bakalım. A, B, C, D, R sayısı ve iki tane denklem verilmiş. Buna göre A eksi C bölü B artı D değeri kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar şu denklemde ben cos kare x'i diğer tarafa alırsam eğer kosinüs x ifadesi ne olacak? Kosinüs x eşittir bir eksi cos kare x olacak ve bir eksi cos kare x'in sin kare x olduğunu biliyoruz. Ve şuradan her tarafın karesini alırsak arkadaşlar buradan cos kare x eşittir sinüs x'in dördüncü kuvveti olacak ve cos kare x ifadesi kime eşitti? bir eksi sin kare x'e eşitti. Eşittir sinüs x'in dördüncü kuvveti ve şunu diğer tarafa atıyorum. Diğer tarafa aldığımızda arkadaşlar buradan sinüs x'in dördüncü kuvveti a artı ve sinüs x'in ikinci kuvveti kime eşit? bire eşittir. Ve şimdi de ben buradan her tarafın küpünü alırsam ve şu ifadenin küpünü aldığımızda sin x'in on ikinci kuvveti olur. Artı üç çarpı a kare, yani bunun karesini aldığımızda bu sefer sin x'in sekizinci kuvveti çarpı b, a kare b, üç a kare b biliyorsunuz. Şunu da yazdım. Artı üç a yani sinüs x'in dördüncü kuvveti üç a b kare, yani şunun karesini aldığımda burası da ne olacak? Sin x'in dördüncü kuvveti a artı b küp, bunun küpünü aldığımızda da sinüs x'in altıncı kuvveti ve kime eşit? bire eşit. Sin x'in on ikinci kuvveti artı şunlar ne olur arkadaşlar? Burası üç çarpı sinüs x'in onuncu kuvveti oldu. Artı burası da üç çarpı sinüs e, x'in sekizinci kuvveti olur. Ve sinüs x'in altıncı kuvveti kime eşit? bire eşit. O halde burada a ifadesi kaçtır arkadaşlar? on ikinci kuvvet olduğu için a'mız neymiş? A değeri birdir. Hemen yazıyorum. A'nın değeri bir. Ondan sonra onuncu kuvvette ne var arkadaşlar? onuncu kuvvette katsayımız B. Buradan B'nin değerinin ne olması lazım? B'nin değerinin de üç olması lazım. Onu da yazdık. Ve sekizinci kuvvette arkadaşlar bizim katsayımız nedir burada? C'dir. O halde buradan C değeri de üç gelecek. Ve altıncı kuvvette katsayımız D'dir. Ve buradan D de ne olur arkadaşlar? D değeri de bir gelecektir. Bizden istenen şu ifadeydi arkadaşlar. A eksi C, A'nın değeri bir, C'nin değeri üç bölü B artı D, yani üç artı D'miz bir, eksi iki bölü dört. Buradan eksi bir bölü iki bulunur.